Selamlar tatlı güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Evet, bugün onun hakkındaki tüm gerçekler, onun hakkında bilmem gerekenler, onun hayatında şu anda neler oluyor e, temalı bir açılım yapacağım. Yani e, aklınızda biri varsa, gönlünüzde, kalbinizde sevdiğiniz, hoşlandığınız, platonik olarak ilgi duyduğunuz biri varsa ya da hayatınızdaki insan da olabilir bu kişi. Belki size çok açmıyor kendisini, çok uzak davranıyor. E, küs olduğunuz birisi olabilir. Böyle bir kişi varsa bir kişiye niyet edip e, onunla ilgili buradan bilgi alabilirsiniz. Yani bugünkü aslında sorumuz çok net olacak. Umuyorum ki size e, ihtiyacınız olan cevapları verebilirim bu açılımda. E, abone olursanız ve beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Alma verme dengesini kurmuş oluruz. Böylelikle ve daha hızlı, daha güzel e, enerjilerle dileklerinizin gerçekleşmesini niyet ediyorum. E, yani karşılık verenler için bunu söylüyorum ekstradan. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de Instagram'dan benimle iletişime geçebiliyorsunuz. Yurt dışına da danışmanlık veriyorum. Yurt içine de danışmanlık veriyorum. E, farklı danışmanlık türlerim var. Bunlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. üç adet mesaj kartımı aldım. Bir de e, tarot kartlarımızı açalım. Bakalım onlar ne diyecek? Şu anda onun hayatında neler olup bitiyor? Onunla ilgili tüm gerçekleri soruyorum kartlara. Belki de bir şeyler oluyor hayatına. Çok size yansıtmak istemiyor, yansıtmıyor. Bunlarla ilgili bilgi alabiliriz bu açılımda diye düşündüm. Ne güzel kartlarla açtık. Çok güzel. Şu anda kendisini, e, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim ondan önce. E, biraz böyle ilişkinizde mola vermiş olabilirsiniz. Ya da bu kişi böyle bir tık kendisini geri çekmiş olabilir. Bunun çok normal olduğunu söylüyor kartlar öncelikle. Bunu söylemek istiyorum. E, bu kişi birazcık e, ya Sizin ilişkiniz uzun süreli bir ilişki ise ilişki biraz onu yormuş olabilir. Bir problem yaşıyorsanız, bir engel aşmanız gerekiyorsa bununla ilgili biraz bir yorgunluktan dolayı kendini ufak geri çekmiş olabilir. E, Ya da kendi hayatında o kadar çok böyle kaotiktir ki şu anda, o kadar çok şeyle uğraşması gerekiyordur ki ondan dolayı böyle kendini bir tık geri çekmiş olabilir. Yani bunu böyle bir şey yapıyorsa normal diyebilirim. Ee, daha öncesinde özellikle ilgisini alakasını belli ettiyse bu kişinin şu anda geride durmasının, size adım atmamasını ya da birazcık kendine vakit ayırmak istemesinin sebebi sizi sevmemesi ya da hoşlanmaması kesinlikle değil. Sizi düşündüğünü görüyorum ben burada. Sizi e, hatta çok fazlaca düşündüğünü gösteriyor burada kartlar. Aranızda belli bir uyum olduğunu düşünüyor. E, buna yönelik yakında muhtemelen bir adımı olacaktır. Şu anda sizinle ilgili planlar yaptığını, sizinle ilgili içinde istekler, arzular olduğunu gösteriyor kartlar ve e, biraz da sanki böyle ciddi bir yere doğru gidiyor sizinle ilgili düşünceleri. E, bayağı bir içinde yer etmişsiniz bu kişinin, hatta kalbinde yer etmişsiniz diyebilirim. Size inanılmaz bir e, böyle neredeyse imrenerek bakıyor. Onun e, hayatta yapamadığı birçok şeyi siz başarmış olabilirsiniz. Bu eğitim anlamında olabilir, iş kariyer anlamında olabilir, insanlarla ilişkiler anlamında olabilir, belki maddi anlamda da olabilir. Ee, o özgüveniniz, duruşunuz bile olabilir. Bu kişinin olmak istediği e, ya da başarmak istediği birçok şeyi siz aslında başarmışsınız. O yüzden burada partnerinizin size bir saygı duyduğunu görüyorum ben. Hem saygı, hem imrenme, hem e, böyle gıptayla bakma. Sizden çok hoşlanıyor bu kişi. Sizin kendiniz olma durumunuzdan çok hoşlanıyor. Yani siz e, nasılsanız, hatta belki kendinizce işte benim şu şu yönlerim e, çok da böyle insanların hoşuna gitmez diyorsanız bile bu kişi sizi olduğunuz gibi kabul etmiş ve olduğunuz gibi seven bir kişi. Bu çok net. Yani e, onun hayatına dair bir şeyler sorduk. E, ilk başta dedi ki birazcık molaya ihtiyacım var. Yani hayatımla ilgili biraz böyle yorulduğumu hissediyorum. Yorgun olduğum bir dönemde olduğumu hissediyorum. O yüzden bana böyle ufacık bir alan tanırsan kendime gelebilmem açısından ya da kendime gelene kadar e, çok sevinirim dedi resmen. Onun dışında sen benim gönlümdesin, kalbimdesin. Ben seni düşünüyorum. Seni beğeniyorum. Senle aramızda bir şeylerin ciddiyete doğru gitmesini de istiyorum. Ee, bizimle ilgili bir sıkıntı yok şu anda. Sadece benim hayatım birazcık e, kaotik dedi aslında. Peki bakalım başka.
Evet. Ee, burada partnerinizin, e, şimdi ben ayrıysanız da partneriniz diye bahsediyorum. Platonikseniz de partneriniz diye bahsediyorum. Bilenler bilir. Ee, burada partnerinizin e, böyle sanki çok bilinmedik bir yere doğru, nasıl anlatayım? Bilinmedik bir alana doğru bir adım atma e, durumu söz konusu. Yani e, çevresiyle ilişkisi daha önce hiç e, olmadığı bir yerde olabilir. Aklıma şöyle bir şey geldi. Belki hani ailesi sizi istemiyordur ya da arkadaşları sizden çok haz etmiyordur. Onlarla böyle birazcık ilişkilerini bozmuştur sizinle olabilmek için ya da onlara çok e, o kadar ilgi göstermiyordur, daha çok size vakit ayırıyordur gibi bir şey olduysa mesela, e, bu durum onun için alışık olmadığı bir durum. E, burada partneriniz e, belki de hayatında ilk defa çok korkusuzca ve çok cesur adımlar atmış. Biraz da size yaranmaya çalışıyor, bunu da söyleyeyim. Yani e, sizi gözeterek e, adımlar atıyor. Sizin de biraz onu takdir etmenizi bekliyor. Yaptığı şeylerin sizin tarafınızdan görülmesini çok istiyor. E, en azından hani boş boşuna <laughs> yapmamış olayım bunları der gibi bir durum var. E, sizden bir geri dönüş beklediğini görüyorum. Yani e, bana göster diyor adeta. E, beni takdir ediyor musun? Yaptığım şeylere e, onaylıyor musun? Ya da bir işe yarıyor mu bunlar? Senin üzerinde bir etkisi var mı? Neredeyse bunları bana böyle söyle göster der gibi bir hali var. Yani birazcık teşvik almak istiyor aslında sizin tarafınızdan. Ee, zaman zaman bu kişi e, kendisini biraz böyle duygusal olarak e, yorulmuş hissedebilir. Sanki şu anda bu dönemlerden birisi gibi. Dediğim gibi biraz ben e, şu enerjiyi aldım. Ailesiyle, çevresiyle, yakın arkadaşlarıyla biraz ilişkileri e, inişli çıkışlı olabilir. Şu anda çok yakınından birileriyle arası bozuk olabilir ve bu durumla ilgili e, alışık olmadığı için e, biraz kendisini huzursuz hissettiğini gösteriyor kartlar. Yani aklının bir yerinde bu e, problem var gibi bu kişinin. O yüzden hani böyle bazen dalıp gidiyorsa uzaklara, bir şeyler düşünüyorsa bunları düşünüyordur muhtemelen. Özellikle üçlü ilişkiniz varsa, yani e, siz bu ilişkide üçüncü kişiyseniz, e, bu kişinin hani bir eşi varsa ya da başka bir sevgilisi varsa e, o tarafla ilgili de problemleri olabilir. Yani çok yakından e, birileriyle bir problemi var ve aklının bir köşesinde sürekli bu problem sanki e, onu e, rahatsız ediyor gibi gördüm.
Ama duygusal anlamda e, sizinle ilgili daha çok böyle e, aklı meşgul. Yani sizinle bir şeyler yaşamak istiyor, sizinle bir şeyler başarmak istiyor. Belki bir yuva kurmak istiyor burada bakın. Görüyor musunuz? Yani e, bunlardan dolayı işte bunlardan dolayı bir tık böyle kafası dağınık gibi. Hani aklında çok şey var, başarmak istediği çok şey var ama e, ne yöne doğru gideceğini tam bilmiyor. Eğer bir evlilik yolundaysanız ya da ciddi bir ilişki yolundaysanız ya da aranızda gerçekten kuvvetli bir bağ olduğunuzu düşünüyorsanız burada mutlaka partnerinize arka çıkmanızı tavsiye ederim. Yani e, bu kişi bir e, yanına bir ortak istiyor, bir yol arkadaşı istiyor, bir hayat arkadaşı istiyor ve kendisini birazcık kaybolmuş ve birazcık yalnız hissettiğini söyleyebilirim. Evet, size karşı duyguları ben oldukça yoğun gördüm. Ama biraz kendisini yalnız hissediyor. Yani ilk başta kartları açtığımda da söyledim ya, biraz kendisini kapatmış gibi dış dünyaya. Sizinle de çok iletişimi kapatmış olabilir. Burada sizden biraz aktif çaba isteyecek. Ama bu çabayı verirseniz de pişman olmayacağınızı söyleyebilirim. Çünkü karşılıklı olarak değer duygunuz var birbirinize karşı. Bundan dolayı çabanız sonuç bulacaktır muhtemelen. Ve birazcık da kendi sesini duyurmak istediğini söylüyor. Yani diyor ki bu hayatta beni hep birileri yönlendirdi, ailem yönlendirdi, işte e, iş yerinde patronum yönlendirdi, e, zamanı yeri geldi beni ilişkilerimde partnerlerim yönlendirdi. Ben artık kendi sesimi duymak istiyorum. Birazcık böyle bir e, öz değerinin farkına varma, kendini ortaya koyma ve e, bireysel olma e, savaşları veriyor gibi burada partneriniz. Bu, bu konularda da sizden e, kesinlikle saygı bekliyor. Birazcık sabır bekliyor. E, bu dönemde çok böyle ondan daha önce duymadığınız farklılıkta kararlar aldığını görebilirsiniz. Yani çok böyle cesurca, çok farklı e, fikirleri olabilir, kararlar alabilir bu yönlerde. E, bu noktalarda da belki e, bu fikri çok sürdürmeyecek. Sadece bunu paylaşıyor sizinle. Burada ya sen ne biçim düşünüyorsun? Yani bu da nereden çıktı? Ne kadar saçma gibi Tepkiler vermemenizi istiyor. Yani onu biraz desteklemenizi, hani zaten belki bu fikir kendiliğinden sönüp gidecek yani. Ama bir şeyler paylaşmak istiyor. Yani dedim ya, yol arkadaşı arıyor bu kişi kendisine. Aslında çok yalnız hissettiğini görüyorum ben kendisini. Özellikle ilişkinin başlarındaysanız ya da henüz bir ilişki oturtamadıysanız kesinlikle bu kişi bir partner istiyor. Yani beni anlayan diyor. Benimle aynı yolda yürüyebilecek bir partner istiyorum diyor. Uyumlu olalım birbirimize diyor. Bu kişi de çok böyle dik başlı değil aslında. Uyumlu bir insan. Hatta diyorum ya, hep böyle sanki başkaları yönlendirmiş onu hayat içerisinde. Ondan dolayı böyle içinde ufak bir öfke olabilir. Size karşı değil ama hani genel olarak hayatın kendisini bu noktaya getirmesine karşı artık aynı şekilde yaşamak istemediğini görüyorum ben. Birazcık farklı bir yöne doğru gidebilir. Uzun, uzun süredir tanıyorsanız siz bu kişiyi, bu kişi sizi son zamanlarda çok şaşırtmış olabilir ya da şaşırtacak olabilir. Çünkü ondan e, beklemediğiniz hareketler, tavırlar sergileyebilir. Evet. Bir de azına asla tahammül edemeyen bir kişi. Yani sizden mesela e, aldığı sevgi, ilgi, özellikle bu sıralarda eğer azsa e, sevdiği halde arkasını dönüp gidebilir. Yani diyor ki ben e, aşk kırıntılarıyla doymak istemiyorum. Ben gerçek ve samimi bir ilişki istiyorum. Bir de çok gitgellere, çok inişlere, çıkışlara, o ilişkinin içerisindeki e, kavga gürültülere çok gelemeyen bir kişi e, olarak gördüm ben. Özellikle bu sıralarda çok hassas bir <laughs> partneriniz var. Bunu söyleyebilirim. Yani e, bunu bilip buna göre davranmanız çok önemli olacak bu dönemde. Belki siz dışarıdan böyle çok sert görünümlü bir insan olabilir. E, ama özellikle şu sıralarda çok duygusal, yani içten içe böyle e, dokunsanız ağlayacak ya da böyle hani üfleseniz düşecek kıvamda. Çünkü e, bir şeyler biriktirmiş içinde. E, yani kendi içinde çok şeyle savaştığını söyleyebilirim. Eğer siz de e, onun istediği bir partner olmak istiyorsanız bu konularda e, onu dinlemeli, ona e, onun paylaşması için onu teşvik etmeli ve e, paylaştığında da ona hani e, istemediği cevaplarla gitmemelisiniz aslında. İstemediği cevaplar nelerdi? İşte umursamamak, e, işte saçmalıyormuş gibi e, konuşmak, tavır almak gibi şeyler. Zaten e, birazcık suçluluk duygusu hissettiğini de gösteriyor kartlar. Bakın burada sizinle alakalı da bir suçluluk duygusu hissediyor olabilir. Hatta şu son kartın üstüne ben bir, bir tane daha alacağım. Burada uykusuz geceler geçirdiğini görüyoruz bakın.
Diyor ki yani uyuyamıyorum son zamanlarda. Sıkıntım var, derdim var. Bu derdi sizinle ilgili de olabilir. Eğer aranızda problemler geçtiyse, problemli bir geçmişiniz varsa özellikle sizinle alakalı da olabilir ve de e, size bir e, geçmişte bir kötülük yaptıysa, kötü bir şey söylediyse, sizi kıracak bir şey yaptı veya söylediyse e, bununla ilgili net bir pişmanlığı var bu insanın. Net. E, hatta böyle e, karmaya da inanan birisi olduğu için ya şu anda bunun e, işte cezasını çekiyorum gibi bir düşüncesi de olabilir. Kendi kendini de bu duruma sokmuş olabilir diye düşünüyorum ama çok da böyle e, hani mental olarak yarattığı bir problem içinde yaşadığını düşünmüyorum ben. E, yani cidden böyle kafasına taktığı ve kendi haklı bulduğu problemler var. Ama bu problemler e, çözülebilecek şeyler. Fakat tamamen uydurulmuş şeyler de değil yani. Diyor ki kendimi toparlayacağım ve toparladıktan sonra çok seni şaşırtabilirim, ani kararlar verebilirim, ani başlangıçlar yapabiliriz. Ee, ben, ben seni şaşırtacağım diyor. Kesinlikle burada şaşırtacağını e, söylüyor diyebilirim. Ve e, bu mola verme dönemi var dedik ya, bir böyle es verme. Ondan sonra bu kişi çok daha kendine gelerek ve e, daha korkusuz, daha e, kendini net ortaya koyabilen ve hislerinden de bahsedebilen, düşüncelerini de paylaşabilen bir e, kişi pozisyonuna geçecek. Yani insanlar böyle olabilir arkadaşlar. Zaman zaman içine kapanırsın, zaman zaman daha sosyalleşirsin, daha dışa dönük olursun, daha her şeyini anlatmak istersin. Bazen kimseyle hiçbir şey paylaşmak istemezsin. Yani e, bu tür özellikleri e, bu insan böyle deyip ona yaftalamak, ona yapıştırmak ve ondan başka hiçbir e, tavır beklememek çok yanlış olur. Yani insan sürekli değişen, sürekli gelişen bir varlık. Hani şöyle bir şey öğrenmişiz ve bunu e, tutturuyoruz ve buna inanıyoruz birçoğumuz. E, bir insanın karakteri değişmez diye. Ya da bir insan neyse odur diye. Yedisinde neyse yetmişinde de odur diye sözlerimiz de var hatta. Ama ben bizzat e, kendim, çevremde, danışmanlıklarda o kadar sık görüyorum ki insanlar değişiyor. İnsanların düşünceleri değişiyor. İnsanların tecrübeye dayalı e, fikirleri değişiyor, görüşleri değişiyor. Yani evet belki karakter yüzde yüzüyle değişmez ama e, farkında olan insan kendine bazen bir set koyuyor oraya. Yani o yüzden Herkesten çok çabuk vazgeçmemize de sebep oluyor bu durum bir anlamda. Hani bakıyorsunuz, kötü bir özelliğini görüyorsunuz ve diyorsunuz ki yok, olmayacak. Hani bu kişiyle ben olmayız, hayatta olmayız. Yani bana şunu söyledi ya, inanabiliyor musun falan diye. Ee, bu biraz daha tahammülsüzlüğe gidiyor ve ilişkilerin çok çabuk kopmasına gidiyor. Her iki taraflı da bu aslında. Hani sadece sizin için söylemiyorum. Herkes için bu böyle. Belki birazcık daha olayları çok yönlü görmek, biraz daha karşıdaki insana şans vermek, e, değişime şans vermek, biraz akışa bırakmak bir şeyleri ilişkilerin devamlılığı için gerekli olan bir şey olabilir. Bugünün olumlama cümlesi ne olsun? Hmm, bununla ilgili bir şey yapalım mı olumlama cümlemize? Doğru ilişki kurmayı biliyorum. Böyle diyelim. Doğru, doğru ve sürekli, doğru ve uzun ilişki. Yok yok. Doğru ilişki kurmayı biliyorum diyelim. Ve yani bu sadece sevgiliyle olan ilişki değil, arkadaşlık ilişkisi, genel olarak insan ilişkileri için de geçerli bir şey aslında. Bu cümleyi yorumlara yazalım. Güzel geri dönüşlerini alalım. Güzel enerjilerle birlikte umuyorum ki. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basıp uyumlandıysanız yorumlarda belirtip abone olup kanal bildirimlerini de açmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Bu arada bir sonraki açılım e, bir meditasyon açılımı olabilir. E, sıkı durun. <laughs> E, biraz böyle gerçekleştirmek istediğiniz dilekleriniz varsa, istekleriniz varsa, kendinize sorularınız varsa bunların cevaplarını sizden başka kimse veremeyecekse ki genelde böyledir. Bunlarla ilgili çok güzel bir video gelecek. Yarın ya da bunun aynı günde olabilir. Şu an tam bilemiyorum. Beklemede kalın. Bildirimleri açın mutlaka. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.